<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi Uzay uyusun diye bekliyoruz. Ama uyusun da büyüsün diye değil. Uyusun ki biz de yemek yiyelim diye. Siz herhalde şaka yapıyor olmalısınız. Hı? Herhalde bu bir şaka. Şuraya bakar mısın? Üç küp köfte. Antrikot var burada. Artık sayamayacağım e, şeyler gerçekten. Ama bak şunu duydum. Şunu, gömlek yağlı köfteyi Suat abiden duymuştum. Ee, şu an heyecanla denemek için bekliyorum. Ama birazdan sete gideceğim için e, bugün değil o gün. Ama teşekkür ederim. O günü heyecanla bekliyor olacağım.
Hünkârım. Tez gelsin demişsiniz hünkârım.
Şimdi tez kaybolabilir. <laughs>
Ee, dün paylaştığımız bu tatlı kediciyi şimdi güzel bir otele götürüyoruz. Sağ olsunlar. Şu an tabii arkası dönük bakmıyor bize. Ee, yeni yuvasını bulana kadar otelde ağırlayacaklar. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi otele doğru gidiyoruz. Evet. Otelimize geldik. Şimdi onu yerleştireceğiz. Şimdi Tülay abla bizim ufaklığa yerini ayarlıyor. En büyük yer burası olduğu için burayı seçtik.
Evet.
Burada böyle sahiplendirilmeyi bekleyen bir sürü güzel kedicik var. Geldi ve kendine arkadaş da buldu hemen. Bu arada ay korktum. <laughs> Ha?
Yok, o sevinmek istiyor.
Bu arada böyle dubleks yerleri, hatta triplex, üç katlı bir yerde takılacaklar. Bayağı güzel.
Koparsa kopsun, sürüklesin ikimizi, arzular tutsun bizi.
Sen? Hadi be oradan.